Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'ın e, göz kamaştırıcı bir fotoğrafını sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok güzel e, görünen Özge Yağız ve kolundaki bileklik e, çok beğenilmiş. Özge Yağız'a sormuşlar. Çok güzel e, bir bilek, e, bileklik ve kim tarafından hediye mi edilmiş diye sorduk da gerçekten arkadaşlar e, bileklik hediye ve Gökberk Demirci tarafından e, verilmiş bir hediye. Özge Yağız çok beğendiğini ve severek taktığını söylemiş. Arkadaşlar, ilk önce Özge Yağız e, bilekliğin hediye olduğunu söylememiş fakat sonradan ona verilen sorularda gerçekten e, hediye ve Gökberk Demirci tarafından verilmiş bir hediye olduğunu söylemiş. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.